YTB Heyeti Bayırbucak Türkmen Bölgesini ziyaret etti. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı heyeti, Suriye'nin Lazkiye iline bağlı Bayırbucak Türkmen Bölgesini ziyaret etti. Yayladağı Gümrük Kapısı'ndan geçerek bölgeye ulaşan heyette, Halep Başkonsolosu Hakan Cengiz ve YTB Başkanı Abdullah Eren yer aldı. Heyet, Türkmen yerleşimlerinden Turunç Kastalmaf ve Burç İslam köylerini ziyaret etti. Türkmenler, heyeti, Türk bayrağı, Suriye Türkmenleri bayrağı ve Suriye bayraklarıyla büyük coşku ve sevinçle karşıladı. Ziyaret kapsamında Türkmen köylerinde yaşayan vatandaşlarla bir araya gelen YTB heyeti, onların sorunlarını ve taleplerini dinledi.
Nizam düştükten kere rejim düştük.
Zaten onlar da vermemek istemiyoruz. Bizim bayır tarafında zaten okullar yok, Kastal'da yok. Bir tek sahilde var.
Önceden haberleri bahsetmişler bu meseleyi. Dünden konuşulmuş.
Mutlu musunuz?
Evet.
Hoş bulduk. Şimdi kitap var mı? Kitapları var.
Kitabı verin.
Dostumuzla beraber. Öncelikle sizlere tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını getirdim. Buradaki Türkmen kardeşlerimizi çok seviyoruz, çok önemsiyoruz.
Biz de sizi seviyoruz.
2012'den sonra Allah razı olsun.
Burak Konsul Bey'e size çok teşekkür ederim. Çok da şeref verdiniz. Bizim burada şimdi en büyük sorunumuz başkanım.
YTB Başkanı Abdullah Eren, 2011'den sonra Türkiye'den Suriye'ye gelen ilk resmi heyet olduklarını belirtti. Eren.
Evet, tabii 2011 yılından sonra buraya Türkiye'den gelen ilk heyet olmuş olduk. Halep Başkonsolosluğumuzla beraber Bayırbucak Türkmenlerimizin Bucak kısmındaki köyleri, Turunç Köyü'nü ziyaret ettik. Burç İslam Köyü'nü, Süheyl Türkmen Köyü'nü yine üzerinden geçtik. Kastel Maaf'a uğradık ilk gelirken. Özellikle Turunç ve şu an burada olduğumuz Burç İslam Köyü'nde Türkmen kardeşlerimizle kucaklaştık, bir araya geldik. Onların sorunlarının, taleplerini dinledik. Burada çok büyük bir coşku var, çok büyük bir mutluluk var, heyecan var. Uzun yıllardan sonra, 13-14 seneden sonra bu rejimin devrilmesi ve Suriye devriminin başarıya ulaşması, Suriye'nin tekrar Suriye halkı tarafından imar, inşa ve ihya edilecek olması Suriye'deki tüm insanları mutlu ettiği gibi Türkmen kardeşlerimizi de mutlu ediyor. Burada yüzyıllara sari bir Türkmen varlığı var. Akdeniz boyunca, Doğu Akdeniz'de uzanan, Türkiye'deki Doğu Akdeniz şehirlerimizin, sahilimizin adeta bir devamı olan Bu sahil kasabalarındayız. Tabii maalesef bu 13-14 sene boyunca buradaki nüfus ciddi şekilde azaldı. Bunu gözlemlemiş olduk. Yine imar, iskan sorunları, belediye sorunları ve temel altyapı, su, kanalizasyon, elektrik, bunlarla alakalı sorunları da görmüş olduk. Burada eşraftan ileri gelenlerle, muhtarlarımızla, yine dernek başkanlarımızla bir araya geldik. Onları da dinlemiş olduk ama buradaki en büyük mutluluğumuz Suriye devriminin, Suriye halkının büyük çabalarıyla başarıya ulaşmış olması. Bizler 2012 yılından itibaren Türkiye'ye bu bölgelerden gelen Türkmen kardeşlerimizle çok yakından ilgilendik. Onlara burslar verdik. Tabii özellikle Bayırbucak Türkmenlerinin bundan sonra bu bölgenin inşası ve ihyasında çok büyük katkıları olacak. Orada da tabii Türkiye'de üniversite okuyacak Türkmen kardeşlerimizin çok büyük katkıları olacak. Türkiye mezunlarının. O yüzden yine bu seneden itibaren Suriye'de liseyi okumuş kardeşlerimizin Türkiye'de üniversite eğitimi alıp tekrar buraya dönüp buralara katkı sağlamasına yönelik bir burs programı da inşallah geliştireceğiz. Özellikle bu ziyaret ettiğimiz Türkmen köylerinden, kasabalarından da kardeşlerimizi bekliyoruz. Az evvel buradaki istişare toplantımızda şu ortaya çıktı. Lazkiye'deki üniversitede okuyan 800 civarında Türkmen kardeşimiz var. Üniversite eğitimi alan farklı bölümlerde. Şu zor dönemde dahi Türkmenlerin yüksek öğrenimi olan bu ilgisi bizi çok mutlu etti. İnşallah önümüzdeki süreçte farklı bölümlerde Türkiye'de onları ağırlayacağız.
Dedi.
Buralar mutlaka kalkınır. Öncelikle tabii buraların imar edilmesi lazım. Binaların yapılması lazım.
Bayırbucak bölgesine bağlı Kulcuk köyünden, üniversite 3. sınıf matematik öğrencisi Şevket Akça da Esed rejiminin Türkmen öğrencilere zorluklar yaşattığını anlatarak Türkiye'den eğitim desteği talep etti. Akça,
Bizim öğrencilerimiz burada çok eziyet çekti. 14 sene Esed rejimin hükmünün ardından Türkiye'den bir burs bizim çocuklara okumasını daha üst bir seviye yükseltmek için rica ediyoruz. Ben bir Bayırbucaklı olduğum için, Lazkiyeli olduğum için burada çok eziyet çektik bizim üniversitede. İnşallah Türkiye'den bir okumamı bitirdiğim zaman Türkiye'den bir üst lisans, doktora ve büyük şeyler okumalar orada inşallah devam edeceğim.
Dedi.
وعندنا فعاليات أيضا للمجتمعات الشقيقة.
هذا كله ان شاء الله مفتوح للاخوة الأتراك مشان باي وقت إحنا ان شاء الله جاهزين.
Tabii savaş esnasında özellikle Türkiye.